Apple versus Pupkin savaşı başlasın. Savaş başlamıştır. Hurra! Al lan bunu. Aa! Evet, Pupkin şu anda kıçına saplayarak önde gitti. Pupkin'in silahı çıktı. Apple vurmak üzere. Apple'ın karnına buz kılıcı girdi. Pupkin'in kolu koptu. Aa! Apple'ın kafası koptu. Kazanan Pupkin oluyor. Çok çabuk bir savaştı. Pupkin, bir şey söyleyecek misin? Vallahi savaşı yendiğim için çok mutluyum. Kafasına da saplayacağım. Yarrah. Kazanan Pupkin oldu. Alkış. Finale Pupkin de yükseliyor. Çeyrek finale Pupkin yükseliyor. Böylelikle. Devamı için devamı için beş like. Hoşça kalın.